Arkadaşlar merhaba, Tibet Akademi'ye hoş geldiniz. Coğrafya dersi 9. sınıf 1. dönem 2. yazılı çalışmasıyla karşınızdayız. Bu yazılı çalışmamız test sorularından oluşuyor. Çünkü öğretmenlerimiz genelde ikinci sınavları test şeklinde yapıyor arkadaşlar. Ve ilk sorumuz izohipslerle başlıyor. Birinci soru, yukarıdaki izohips haritasında aşağıdaki yer şekillerinden hangisi gösterilmemiş diye var. Bir şeklimiz var bakın. Bu şekilde vadi var. Vadi bir kere tepe, delta, çukur, boyun bu kelimelerin neleri ifade ettiğini bilelim. Eğer bir soruda vadi soruyorsa o akarsuyun geçtiği yerdir. İşte şekilde bir akarsu mevcut. Görüyorsunuz, eledik. Tepe, tepe şu şekilde sevgili arkadaşlar, iç içe halkalar şeklinde bir dağın kuş bakışı görünüşüdür. Eğer iki tane yan yana dağ koyarsak bu iki dağın arasına da boyun denir. Dolayısıyla boyun da var. Çukur ise içeri doğru, merkeze doğru okların bulunduğu bir yer şeklidir ki burada işte görüyorsunuz bu da var. Dolayısıyla bunu da eledik. Geriye delta kaldı. Delta akarsuyun denizle buluştuğu yerde oluşur ama şöyle değil de şu kıyı çizgisi şu şekilde olsaydı bu delta olurdu. Bunu da hatırlatmış olalım. Gelelim ikinci sorumuza. Yer şekillerinin gerçeğe en uygun olarak gösterildiği harita çizim yöntemi aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Harita çizim yöntemleri hangileridir? İzohips, gölgelendirme, kabartma, renklendirme ve taramadır. Bunlar eğer sorularda harita çizim yöntemlerini yazın gibi bu klasik soru gelse bunları yazmamız gerekiyor. Fakat benim sorum gerçeğe en yakın. Ezberleyin, gerçeğe en yakın olanı kabartmadır. Fakat kabartma pek kullanılmaz. Kullanılmamasının sebebi de kullanışlı olmaması ve maliyetinin yüksek olmasıdır. Eğer bu soru hangileri daha çok kullanılır deseydi izohips ve renklendirme olması gerekiyordu. Bunlar da yaygın olarak kullanılır. Bu arada yine yeri gelmişken söyleyeyim, renklendirme eğer en çok Türkiye haritasında yeşil renk nerededir derse Marmara'yı seçmenizi istiyorum. Çünkü Marmara Türkiye'nin en alçak bölgesidir. Yükseltisi 500 metreden az olan yerler haritada yeşil renkte gösterilir. Yukarıda özellikleri verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Beşeri coğrafyanın öncüsüdür. Mukayeseli Genel Coğrafya adlı kitabı önemli eserdir demiş. Beşeri coğrafyanın öncüsü Karl Ritter olacaktır. Cevabımız Bursa. Piri Reis'in kitabı Bahriye diye bir eseri var ve denizcidir. Bu özelliğini bilin. Von Humboldt fiziki coğrafyanın kurucusudur. Eratosthenes coğrafya kelimesini ilk kullanan insandır. Bartolomeu Dias da coğrafi keşiflerle ön plana çıkmış bir bilim insanıdır. Gelelim dördüncü sorumuza. Yukarıda verilen çizik ölçeğin kesir ölçek karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bunun iki tür çözümü var. Bir şu. Altta bir sayı verirse Bu sayının uzunluğu tabi değişebilir. Eğer tek bir birimi içine alıyorsa 1'e 4 ise şöyle yapacaksınız. 1 bölü 4 diyeceksiniz. Kilometre yazıyorum çünkü şurada kilometre yazıyor. Fakat bunun santim karşılığı 1 bölü 4'e 5 santimetre diyoruz. 5 sıfır eklenir çünkü kilometre santime çevirirken. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 400 bin olan E seçeneğidir. Ama asıl çözümü, daha kolay çözümü ölçek eşittir. İlk sayı artı son sayı bölü çizgi ölçek boyu. Bunu da bu şekilde garanti sonuca gidersiniz. İlk sayı dediği şuradaki 4, son sayı dediği 20. 20 ile 4'ü topluyoruz. 24 ediyor. Bölü çizgi ölçeğin boyu dediği tamamı 1 demiş. 1 de burada var, 1 de burada var, 1 de burada var, 1 de burada var, 1 de burada var. Toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24 bölü 6 yine 4 eder. Kilometre görüyorsunuz. Bu kilometreyi santime çevirmek için 5 sıfır ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 cevabımız yine Edirne seçeneği çıkıyor sevgili arkadaşlar. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuz hangisi yalnızca fiziki haritalardan elde edilebilir? Eğer fiziki harita ile ilgili bir soru çıkıyorsa 3 şey ezberlemeniz gerekiyor. 1. Bu haritalardan eğim hesaplanır. Fiziki haritalardan profil çıkarılır. Bunlar sadece fiziki haritanın özellikleridir. Diğeri de yükselti bulma. Sadece fiziki harita diyorsa bu üçünden birini seçeneklerde arayacağız. Eğim hesaplama E seçeneğinde bulunuyor arkadaşlar. Bir konum sorusu. Konum üzerinde 4 tane nokta işaretlenmiş. Hangisine ulaşılamaz deniyor. Bakalım 1 ve 4 numaralı noktaların yerel saati aynıdır. Yerel saat aynı olması için dikey çizgi meridyene bakacağız. Aynı çizgi üzerinde olması lazım. 1 ve 4 görüyorsunuz. 130. çizgide bulunuyor. Doğru bir bilgi. Eledik. 3 numaralı yerin yerel saat en ileridir. İleri olması için doğuda olması gerekiyor. Çünkü dünya batıdan doğuya doğru dönüyor. Bakıyoruz 3 numara diğer noktalara göre daha doğuda. Doğru. Eledik. 4 numaralı yerin çizgisel hızı en fazladır. Çizgisel hızın en fazla olması için ekvatora yakın olması lazım. Çünkü dünya en hızlı ekvatorda döner. Ekvatora yakın olan da 4 numara. Bunu nereden anlıyoruz? Şuradaki sayılardan anlıyoruz. 20, 30, 40, 50, 60, 70 diye. Ekvator 0, 0 sayısına en yakın olan 4 numara 30 üzerinde.
D seçeneği 2 numaralı yerden 3 numaralı yere doğru yer çekimi artar. 2'den 3'e giderken işte 2'den 3'e giderken yukarı doğru gidiyorsun. Yani 40'tan başlıyor 2, 60'a gidiyor. Kutuplara doğru gidiyorsun. Dolayısıyla yer çekimi artar, doğru. Kutuplarda yer çekimi çok çünkü dünya kutuplardan basıktır. Geriye seçeneği kaldı. 1 ve 3 numaralı yerin sıcaklıkları aynıdır. 2 noktanın sıcaklıklarının aynı olması pek de öyle denk gelen bir şey değildir. Bunu da yanlış bir bilgidir. Çünkü sıcaklıkta karasallık, denizellik, yükselti gibi birçok etken söz konusu. Yukarıda verilen ülkelerin haritası çizilirken hangi projeksiyon yöntemi kullanılırsa hata payı daha az olur diye sormuşuz. Hata payının daha az olması için bulunduğu yere bakacağız. Eğer ekvatordaysa şöyle düşünün. Ekvatordaysa silindir, kutuptaysa düzlem, ekvator ve kutubun ortasındaysa da konik olması gerekiyor. Ülkelerin yerine bakalım. Brezilya ekvatorda, o yüzden silindir. Türkiye orta kuşakta, o yüzden konik. Norveç kutuplarda, o yüzden de düzlem olması lazım. Silindir, konik, düzlem olan seçenek C seçeneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. Soru 8. Şöyle sorularımıza bakalım arkadaşlar. Troposferin özellikleri ilgili olarak hangisi yanlıştır? Troposfer atmosferin katmanlarından birisidir ve ilk katmanıdır. Dünyamızın yeryüzünü şöyle düşünürsek, dünyanın üstünü saran bir tabaka var. Gazlardan oluşan bu tabakaya atmosfer denir ve en altta toprağa en yakın katman troposferdir. İklim olayları bu katmanda gerçekleşir. Doğru. Çünkü su buharı bu katmandadır. Doğru. İkisi birbiriyle ilgili zaten. Bunu ezberleyin lütfen. Troposferin özelliklerini. Güneşten gelen zararlı ışınları tutar, ultraviyole ışınları tutar dediği yanlış. Bu stratosferin özelliğidir. Bunu da ezberleyin. Kalınlığı ekvatorda ortalama 16 kilometreyken kutuplarda 9 kilometredir. Doğru. Sayıya gerek yok. Ekvatordan şişkin, kutuplardan basıktır işte. Yerden yükseldikçe sıcaklık azalır. Evet. Yerden yükseldikçe her 200 metrede bir derece sıcaklık azalır. Bunun da sebebi dünyanın yerden yansıyan ışınlarla ısınmasıdır. Bu da soru olarak karşınıza gelebilir. Soru 9. Hangisi meridyenlerin özelliklerinden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, meridyenler bir kutuptan öbürüne doğru inen dikey çizgilerdir. Bu çizgilerden toplam 360 tane var. 180'i doğuda, 180'i batıdadır. Aralarında birer derece aralıklar vardır. 1, 2, 3, 4 diye gider demek istiyor. Zaman farkı 4 dakikadır. Doğru. Boyları kutuplara doğru gidildikçe kısalır. Yanlış. Hepsinin boyu aynıdır bir kutuptan bir kutba gittiği için. Ve başlangıç meridyeni İngiltere'de bulunur. Doğru. Adı da Greenwich'tir bu arada.
Diğer sorumuz, bilim dallarının hangisinin konusu yukarıda verilmemiştir? Klimatoloji, hidrocoğrafya, biyocoğrafya, jeomorfoloji ve kartografya. Bakalım. Klimatoloji iklimi inceler. Sevgili arkadaşlar, hidro suları inceler. Biyocoğrafya canlıları inceler. Jeomorfoloji yer şeklini inceler. Ezberleyin. Kartografya ise haritaları inceler. Bakalım. İklim var, yeraltı ve yerüstü suları var, bitki ve hayvan dağılışı var, yer şekilleri var. Fakat harita ile ilgili bir bilgi bulunmuyor diyoruz. Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi Kuzey Yarımküre'de yer almasıyla açıklanabilir? Şimdi Kuzey Yarımküre sevgili arkadaşlar şuradaki şöyle düşünün, Türkiye Cumhuriyeti, ekvatorun üst tarafı. 2 ve 3. saat diliminde yer alması bu meridyenlerle ilgilidir. Değil. Ortalama yükseltinin fazla olması dağlık olup olmaması. Değil. Üç tarafın denizlerle çevrilmesi özel konum. Temmuz ayında yaz mevsiminin yaşanması evet doğru bir bilgi. Kuzey yarımkürede yaz yaşanırken Temmuz ayında güneyde kış yaşanıyor. Farklı yerler, farklı mevsimler arkadaşlar. Ekvator başlayarak aynı meridyen üzerinde kuzey yönünde 1887 kilometre gidildiğinde hangisine ulaşılır? Seçeneklere bakmadan burada şunu öğretmeye çalışıyorum. Her paralel arası 111 kilometredir. Eğer sayı verilirse hemen o sayıyı alıyorsunuz. 1887 bölü 111 diyorsunuz. Çünkü her paralel arası 111 kilometredir. Bir kere var, çıkardık. 7, 7, 7. 777'de de 7 var. Cevabımız 17 olacak ama kuzey mi güney mi? Kuzeye doğru gidiliyor dediği için 17 kuzey olması gerek. Şimdi seçeneklere bakalım. Cevabımız 17 kuzeyin yer aldığı C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Soru 13. Gün ışınları yıl içerisinde dönencelere bir kez, dönenceler arasına ise iki kez dik düşer. Buna göre aşağıda verilen alanların hangisinde yıl içinde güneş ışınları dik açıyla düşmez? Sevgili arkadaşlar, sıfır çizgisi ekvatordur. 23-27 kuzey ve 23-27 güney. Ben kısaca 23 yazayım. 23 arasında kalan yerler dönenceler arasıdır. Yani 0 sayısıyla 23 sayısı arasında kalan yerlere güneş dik gelir. 0 da dahil. 5, 10, 20. Fakat 30 sevgili arkadaşlar 30. enlem 23'ün daha dışında yer alıyor. Yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Bunu net olarak belirtmedik. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Sayısı 23'ten küçük olanlara güneş dik gelir. 14. Aşağıdakilerden hangisi insanın doğaya etkisine örnek olarak gösterilemez? Orman alanlarının tarım alanı haline getirilmesi doğru. İnsan ormanları tarım alanına getirir.
Dağlık alanlarda ulaşım için tüneller kazar. Tüneller kazan da insandır, doğru. Yabani bitkilerin aşılama yapılarak kültür bitkisi haline getirilmesi, kültür bitkisi haline getiren insandır, doğru, beşeri bir etken. Sulak alanların kurutularak yerleşim alanı haline getirilmesi, sulak alanı kurutup yerleşim alanı haline getiren insandır, doğru. Geriye E seçeneği kaldı. Dere yataklarına kurulan yerleşim alanlarının aşırı yağış sonucu su altında kalması. Şimdi dere yataklarına kurulan yerleşimi insan kuruyor ama aşırı yağışlar sonucu su altında kalması bir iklim olayıdır. Dolayısıyla cevap Edirne'dir diyoruz. Ve 15. soru son soru. 15 sorudan oluşan bir sınav bu. Atmosferin radyo dalgalarını yansıtan katman aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar her katmanın belirleyici özelliği vardır. Cevap termosferdir diyoruz. Burada en belirgin radyo dalgaları gazların iyonlarına ayrılması ya da iletişim gibi bilgilerde termosfer alıyoruz. Daha önceki sorumuzda bunlarla ilgili bilgi vermiştik. Mezosfer içinse gök taşları, meteor yağmurları ile ilgili bir soru gelirse mezosferi seçiyoruz. Egzosfer de son katman, gazların iyonlarına ayrıldığı katmandır sevgili arkadaşlar diyerek yazılı çalışmamızı bitiriyoruz. Tibet Akademi'ye abone olmanızı bekliyoruz. Hoşça kalın.